Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün Bahar ve Banu Alya'ya sürpriz yapacağım. Arkadaşlar böyle yılbaşı için Noel Babalı bir çikolata almıştık. Şöyle çikolatalardan da almıştık. Şimdi ben buraları süsleyeceğim. Sonra Bahar ve Banu Alya'nın gözlerini kapattırıp buraya getireceğim. Şöyle şu süsleri de çok seviyorlar. Bunları da böyle boyunlarına takacaklar. Bakalım nasıl olacak? Bahar ve Banu Alya beğenecek mi arkadaşlar? Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar işte ben böyle buraları düzenledim. Kalp yaptım. Bir gri renkte bir de kırmızı renkte. Bahar ve Banu Alya'nın şöyle arkadaşlar yılbaşı şapkaları da hazır. Şimdi sıra Bahar ve Banu Alya'yı buraya çağırmakta. Bah- Aa, Bahar ve Banu Alya'yı çağıracaktım. Asel Mira da gelmiş. Anneciğim sen benim sürpriz hazırladığımı mı hissettin? Sen de mi geldin buralara? Ama sen bunlardan yiyemezsin ki. Ablaların için hazırladım. Çağıralım mı ablaları? Bahar, Banu Alya. Kızlar buraya gelin, size bir sürprizim var ama sizden önce Asel Mira gelmiş. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Açmayın gözlerinizi. Ben Asel Mira'yı çekiyorum şimdi yavaşça. Siz de gelin. Yavaş yavaş gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Bu tarafa, bu tarafa, diğer tarafa. Gözlerinizi açabilirsiniz. Gördünüz mü yılbaşı şapkalarınız, çikolatalarımız, her şeyimiz hazır. Bozmayın onları. Geçin bakalım yerinize. Şimdi arkadaşlar biz yılbaşı için çikolatalar almıştık. Şimdi onları açacağız. Bakacağız tadı nasıl, güzel mi?
Ana!
Kızlar şekillerimizi beğendiniz mi?
Çok.
Kalp yaptım. İçine de süsleri koydum.
Anne şuna bak.
Yapın bakalım. Aa, ne güzel oluyor onlar da.
Versene.
Şapkaları da takın kafanıza. Gel bakayım Bahar.
<laughs> Mutlu yıllar sana.
Evet. Arkadaşlar Bahar direkt doğum günü partisine geçti.
Mutlu yıllar.
Banu Alya dur kafana yapamadım. Allah Banu Alya düştü. Onu yapacağın anca şapkanı taksana kafana. Şöyle gözlük kısımları da var ama maske gibi. Onları takmayı tercih etmedi kızlarım. Hadi oturun bakalım.
Mutlu yıllar sana. Kime?
Hepimize mutlu yıllar olsun anneciğim. Yeni yıl hepimize huzur, sağlık, mutluluk getirsin o zaman, öyle diyelim.
Ay bunlar çikolata.
Onlar çikolata değil, onlar tamamen süs. Şimdi çikolatalarımızı açacağız, bakacağız tadı nasılmış.
Sadece bunlar.
Kızlar artık çikolatamızın tadına bakalım mı?
Arkadaşlar bu nereden açılıyor derseniz tabii ki buradan işte.
Bahar açsın bir tadına bakalım.
Ondan sonra tadına bakacağız.
Bayağıdır bekliyoruz. Önce almıştık çünkü çikolatayı. Hepsini aynı anda açacağız mı ya?
Anne.
Bunları al. Bunların tadını biliyorsunuz. Bence bunlar dursun.
Evet.
Kahvenin yanında ben bunları yerim arkadaşlar.
Ha?
Güzel oluyor. Ama anneciğim orada kocaman bir çikolata var. Bunlar var. Bunlar hepsini açmak zorunda değiliz.
Anne bak.
Yap bakalım nasıl oluyor. Aa, olmadı mı? Aa, niye olmuyor? Az önce oluyordu. Bozdun anneciğim. Onu çünkü öyle yapılmaz o.
Anne yaptım.
Getir bakayım anneye ver.
Anneciğim kalkmana gerek yok. Oradan uzatabilirsin bana.
Anne bir dakika.
Ver anne bakayım dur.
Anne bebek de yemek istiyor.
Asel Mira da istiyormuş arkadaşlar ama Asel Mira tabii ki daha çikolata yiyemiyor küçük olduğu için.
Efendim Anne eritiriz.
Asel Mira ne yapıyorsun orada sen? Sen de mi geleceksin buraya?
Güzel. Balım.
Buraya gelmek istiyor ama arkadaşlar buraya gelirse eğer buraları her yeri dağıtır, darmadağın eder.
Anne ver ben açayım.
Tamam dur ben şu poşetini çıkarttım.
Anne ben, ben tahmininde olduğum için bana beyaz getirdim.
Dur şöyle mi acaba? Tamam hadi aç bakalım şuradan.
Ben de tadına çok bakmak istiyorum.
Ha?
Ver bakayım içindekini bana ver. Önce arkadaşlarımıza gösterelim sonra da açıp tadına bakarız. Dur.
Hı hı.
Tut onu.
Aa, ne yaptın?
Aa, döküldü ya hepsi.
Anne ne yaptın?
Neyse olsun. Tekrardan içine koyarız. Şöyle yapalım, içine koyalım çikolataları.
Anne çok güzel.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Tamam al.
Anneciğim bu çikolata mı Banu Alya?
Al anne.
Her renkte varmış değil mi? Yeşil. Aa, bunu da koymuşuz. Bak şurada kırmızı çikolata var. Herhalde Bahar onu kendine sakladı. Tamam anneciğim bir bakalım. En çok da yeşil renk var herhalde. Sayalım mı bunları?
Evet.
Kaçar tane var?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. beş. Oo, bir, iki, üç, dört.
On, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Üç tane de mor var.
Evet. Anne bak.
Şimdi
Üç tane mor varmış. Bunlardan da dokuz tane varmış. Bunlardan da on.
tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Yerinize oturun siz.
Bir sana bir bana.
Al bakalım Bahar'cığım. Şimdi herkes yeşilin tadına bir baksın bakalım. Yeşilin tadı nasılmış? Acaba beğenecek miyiz? Arkadaşlar ben de baksam mı acaba? Neyse.
Bebek alayım.
Asel Mira, anneciğim buraya mı geldin sen ya? Olmaz ki burada sana uygun hiçbir şey yok.
Anne çok güzel.
Nasıl tadı?
Bakayım.
Bana? Bana yok mu?
Anne ben bir ağzımı.
Hmm, arkadaşlar gerçekten bayağı iyiymiş.
Hmm. Ama onlar güzel. Hepsi ağzıma.
Kızlar bence sadece bunların renkleri değişik. İçleri aynı bence. Neyse yine de bir bakalım. Banular bir de şunu aç bakalım. Hepsinin tadı aynı mı?
Bir bakalım.
Yoksa farklı mı? Göreceğiz. Hepsinin üstünde farklı şekiller var arkadaşlar. Bunun üstünde şöyle hediye kutusu var.
Anne farklı.
Nasıl tadı?
Böyle çilekliye benziyor, öbürsünde buzlu.
Ver bakayım.
Anne ne?
Bana aynı gibi geldi ya.
Böyle.
Alın bakalım birer tane de mor yiyin. Ama gerçekten güzelmiş, ben beğendim.
Hı?
Bence de güzelmiş.
Arkadaşlar her rengi kendi içinde güzel. Renkleri birbirine benziyor zaten. Arkadaşlar biz her renk çikolatanın tadına baktık. Gayet de beğendik. O zaman buradan arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Bu yılbaşında alınan çikolatalar genel olarak güzel oluyordu zaten. Biz bunu da beğendik. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Banu Alya sen de şunu tak bakalım. Sen de seviyorsun zaten.
Happy birthday.
Bahar doğum gününde arkadaşlar yine happy birthday to you diyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Yorum yazmayı, Asel Mira ağlıyor.
Asel Mira da oradan ağlıyor.
Yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Asel Mira'ya ne versek acaba? Şunu versek şimdi oynar. Bahar ne yapıyor? Aa, kızım ay. Ne yapıyorsunuz? Hepsini aşağı düşürecek Bahar. Kızım yeter bak. Bunları sen toplayacaksın. Yapma yapma. Kız yapmasana. Bak arkadaşlar hiç beni dinliyor mu? Bak Banu Alya da geldi. O zaman ben de sizi böyle atarım yüzünüze bunları. Kız yapma Allah'ım. Düşürecekler hepsini aşağıya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte yılbaşı ile alakalı bir resim yapmak istedik. Değil mi kızlar?
Hı hı.
Ee, böyle kar olsun, çam ağacı olsun, böyle bir ev olsun, evin üstünde böyle karlar olsun. Öyle bir resim istedik.
İstedik.
Ve ben bu e, dediğimiz gibi bir evi, çam ağacını, arkadaşlar şöyle şunlar kar tanelerinin işte görünüşlerini çizmeye çalıştım. İki tane aynı resimden çizdim. Şimdi Bahar ve Banu Alya bu resimleri çok güzel bir şekilde boyamaya çalışacaklar.
Hı hı.
Arkadaşlar böyle şu evin e, çatısında kar varmış gibi, ağacın kenarlarında kar varmış gibi yapmaya çalışacaklar. Değil mi kızlar? Ben biraz anlattım zaten videoya başlamadan önce. Şimdi evlerimizi, çam ağacımızı boyamaya geçebiliriz kızlar. Herkes alsın resmin önüne.
Ben ilk önce şundan başlayacağım.
Ama ablam da bütün boyalar böyle.
Tamam, başlıyor.
Ortada evet bizim kalemlerimiz de pastel boya bunlar ama arkadaşlar bunlar ele yapışmayan, yani ele böyle bulaşmayan. Bakın normalde mesela diğer pastel boyalar insanın eline böyle hep yapışıyor, böyle garip bir his bırakıyor ama bunlar çok güzelmiş. Ben bunları çok beğendim.
Bakın bunlar bırakmıyor.
Evet boyamaları da çok güzel. E, yapısı da güzel, beğendim. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz bunlardan. Şimdi Bahar ve Banu Alya arkadaşlar başladılar. İlk önce o benim dediğim buzlanmayı yapacaklar. Arkadaşlar siz de böyle resim yapmak isterseniz böyle kıvrımlara e, hafif hafif böyle mavi rengi eğer e, çizerseniz olur.
Arkadaşlar bakın.
Bakın Banu Alya da şu anda yapıyor.
Bunlar böyle böyle bunların üstünden düştürsünüz.
Bakın arkadaşlar buz.
Evet Bahar şu anda biraz daha yaptı.
Bu oluyor.
Banu Alya'cığım biraz daha üstünden yapman lazım anneciğim. Ben sana yardım edeyim biraz. Göstereyim mi?
Olur.
Geldim anneciğim sana yardım. Bak nasıl biliyor musun? Bak şimdi. Şunu şöyle şu kıvrımın. Dur arkadaşlarımıza da göstereyim. Sen şöyle azıcık geri çekil. Bak şöyle bunun hafif üstünden şöyle buzlanma var gibi yapacağız.
Anladın mı? Azıcık üstünden böyle, nasıl diyeyim sana, yarım santim kadar falan.
Anladım.
Şöyle hafif hafif, çok bastırmıyoruz. Çünkü çok bastırırsak böyle değişik olur, güzel olmaz.
Anladım anne.
Anladın mı?
Anladım.
Bütün kıvrımları öyle yap anneciğim. Kar tanelerin uçlarını da yapacağız yine. Çünkü neden? Kar taneleri zaten arkadaşlar kar oldukları için e, buzlu buzlu görünmelerini istedim. Şurayı da aynı şekilde yapacaksın. Buradan da duman çıkıyor Banu Alya, tamam mı? Dumanı da böyle kahverengi bir tona boyayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Bahar'ın yanına gidelim. Bahar ne yaptı acaba? Yapabildin mi anneciğim?
Yapabildim.
Neyi yaptın? Arkadaşlar Bahar'ın resmine bakın. Çam ağaçlarının e, şu kıvrımlarını yapmış Bahar. Ama anneciğim azıcık daha düzeltmek lazım. Ver anneciğim, yardım edeyim sana. Kağıdını tut. Böyle aralarda sana nasıl söyleyeyim şey kalmasın. Boşluk kalmasın, anladın mı? Böyle beyaz beyaz boşluk kalınca o buzlanma gibi olmuyor. Yani kar gibi bunu.
Hmm.
Bak mesela şu ucunu yapmamışsın, anladın mı? Onları tekrardan yap. Bak daha güzel bir görüntü olacak. Acaba evi hangi renge boyayacaksınız, evin dışını?
Ben kırmızıya boyayacağım.
Banu Alya sen?
Mavi.
Mavi mi? Anneciğim zaten kar mavi, bence başka bir renge boya. Ben sana bir renk seçeyim mi?
Olur.
Hmm.
Mor.
Oluyor mu?
Mora da olabilir. Mora. Yalnız mora diyorum. Mor da olabilir Banu Alya'cığım. Mor koyu olabilir.
Ben boyamam.
Ama olur aslında. Niye olmasın? Banu Alya mor istiyorsa olabilir. Aferin Bahar, güzel gidiyorsun anneciğim.
Ben böyle yaptım.
Bakayım Banu Alya.
Ya.
Kıvrımları ama biraz daha kıvrımlara dikkat et anneciğim. Düz gibi boyama. Hani oralar karlı gibi olsun.
Anne altlarına mı yapacağız?
Tabii ki onları da yapacaksın. Çünkü bu da ne? Evin alt kısmı böyle sanki her yer.
Anne altına mı yapacağız, üstüne mi?
E, altına yapacaksın anneciğim. Altına üstüne fark etmez. İstediğin yere yap. İstersen hem altı hem üstte yap. O buzlanmayı ver bize. Üstüne de yapabilirsin. Ay acaba nasıl olacak resimleriniz? Bu güzel resmi arkadaşlar çok güzel çizdim ben çünkü. Biliyorsunuz normalde çok güzel resimler çizemiyorum. <laughs> Ama bu sefer gayet güzel çizdim bence. Çünkü birazcık tüyolar aldım internetten. Bahar ve Banu Alya da şok oldu değil mi kızlar?
Hı?
Benim bu resmi nasıl çizdim diye inanamadılar bir an ama çizdim gerçekten. Gözlerinin önünde çizdiğim için inandılar bana.
Güzel oluyor.
Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Anne bak ağaçları tamamladım.
Evet arkadaşlar lütfen unutmayın. Banu Alya arkadaşlarına söyler misin? Abone olmuyorlar. Herhalde Banu Alya'yı sevmiyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun, like edin. Ondan sonra bir daha böyle videolar gelmez.
Evet arkadaşlar, siz böyle videoları seviyorsanız, bizim videolarımızı izliyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın ki biz yeni video attığımızda siz hemen görün. Biz sizin için çekiyoruz zaten bu videoları.
Evet, yoksa neden çekelim?
Aynen öyle. Bakalım arkadaşlar. Aa, Bahar anneciğim çok güzel olmuyor mu?
Bak bu altı da boyayınca çok güzel oldu. Bir de Banu Alya'nın resmine geçelim arkadaşlar.
E şu şurayı da boyayayım mı?
Tabii tabii anneciğim, kıvrımlı olan her yeri boyayın.
Tamam.
Banu Alya'cığım orası kıvrımlı değildi ama yine de sen bilirsin.
Neresini boyayayım?
Şurasını da boyamış. Olsun anneciğim, madem boyadın devamını getir. Banu Alya'nın resminde arkadaşlar her yer buzlanmış. Çünkü Banu Alya'nın çizdiği resimde hava daha soğuk değil mi Banu Alya?
Evet.
Eksi on derece falan herhalde şu an burası.
Eksi bir.
Bahar'ın arkadaşlar eksi üç falan. Banu Alya'nın eksi on derece şu anda. Çünkü Banu Alya'nın evinin her yeri buzlanmış. Sobadan böyle duman tütüyor. Banu Alya'nın ev şu anda donuyor yani, değil mi Banu Alya?
Anne şurayı da yapacağız mı?
Yap anneciğim, istediğin yeri yapabilirsin. Sana bıraktım artık onları.
Anne bana hala mavi kalemde mi?
Evet. Evet, çitleri de boyuyor Banu Alya arkadaşlar. Anneciğim çitlerin içini kahverengiye boya, tamam mı?
Ben
Güzel olur.
Anne.
Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya çizerken benim canım sıkıldı. Keşke bir resimde kendime yapsaydım.
Anne.
Aa, ben kendime neden çizmedim kızlar bir resim ya?
Aa.
Kağıdım vardı halbuki arkadaşlar burada ama aklıma gelmedi çizmek.
Anne böyle mi böyle mi?
Getir bakayım bir dakika. Evet anneciğim, yani ver bakayım bir kalemini. Bak şöyle şöyle de yapabilirsin hani bunların. Şöyle hani kar taneleri böyle ya.
Anne
Hı hı.
Bak.
kahveyi de almam lazım ben.
Sen çitlere mi geçtin Banu Alya? Çitlerin içlerini kahverengiye boya. Aferin sana. Oraları bastırabilirsin iyice ama taşırma, tamam mı Banu Alya'cığım? Arkadaşlar Bahar şu an kar tanelerin uçlarını maviye boyuyor.
Ama çok yapmışsın.
Güzel oluyor. Güzel oluyor. Anneciğim ben onları çizerken üşenmedim yani. Bahar arkadaşlar uçlarını boyayacak sadece, üşeniyor. Banu Alya, anneciğim ben sana yardım edeyim mi?
Ya anne çok yapmışsın.
Ben de kar tanelerin uçlarını maviye boyayayım mı?
Olur.
Tamam arkadaşlar, ben Banu Alya'ya yardım edeceğim.
Bana, annem de en zor şeyi yaptı bana ya.
Ama anneciğim Banu Alya küçük, hem de aynı anda bitirin en azından. Hanginizin resmi daha güzel olmuş hem de arkadaşlarımız yazar.
E anne bana bende nasıl gidiyor?
E anneciğim sen de hızlan o zaman. Değil mi Banu Alya? Bak biz burada yapıyoruz.
Olur. E bana yardım etmen lazım.
Ama ben sana yardım ediyorum. Sen hemen elimden alıyorsun. Bak şu yuvarlakların kenarlarını da şöyle maviye boyayın ki onların da kar, kar gibi olduğu, yağmur gibi olduğu gözüksün.
Etmiyorsun anne.
Sen mi yapacaksın? Al bakalım Banu Alya yapacakmış. Ama anneciğim bu çitleri sadece buralarını niye boyadın? Kahverengi kalemini ver bakayım. Nerede kahverengi kalemin?
Bu da.
Ver bakayım. Bak şimdi bir dakika ben şunu boyayayım.
Anne kaç tane yapmışsın kartaneden?
Sen kağıdını tut Banu Alya.
Tamam.
Bak bunu böyle koyu boyayacaksın bir kere. Koyu boya ki daha güzel olsun. Bak şurayı da şöyle boyadım. Ayrıca şuraları da boyaman lazımdı Banu Alya. Bunlar da kahverengi.
Hmm.
E sen şunların altlarını maviye boyamamışsın.
Şuraları maviye boyayacaktın, şunların altlarını. Oraları niye boyamadın kızım?
Tamam boyayayım sonra.
Hmm, Banu Alya onları en sona bıraktı herhalde. Buradaki kıvrımları da maviye boyamamışsın ama.
Anne seni duyuyorum.
Tamam anneciğim, duy diye söylüyorum zaten ben de. Tamam bak Banu Alya şimdi daha güzel olmadı mı? Bak.
Hı.
Tamam al bakalım. Artık size bıraktım kızlar. Ben karışmıyorum. Tamam mı? Herkes istediği renge boyasın.
Anne bak.
Bakayım. Ay çok güzel oluyor Bahar. Bayıldım. Bahar'cığım bir de anneciğim bak unutma. Onu da göstereyim sana. Bunlar da yağmur ya. Bunları da şöyle maviye boya. Şöyle yuvarlak yuvarlak.
Tamam.
Tamam mı? Daha güzel bir görüntü olsun. O zaman ben şimdi kamerayı durduruyorum. Tamam mı Bahar, Banu Alya?
Hı hı.
En son arkadaşlarımıza resmin bitimini gösterelim. Acaba en güzel Bahar mı yapacak, Banu Alya mı yapacak arkadaşlar? Siz de en çok beğendiğiniz kimin resmi ise onun adını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kızlar herkesin resmi bitti mi arkadaşlar? Bahar şu an perişan halde, saçı başı dağılmış, <laughs> boyama yapacağım diye ünlü ressamlar gibi. Ve ilk Bahar'ın resmine bakıyoruz arkadaşlar. Köşeye biz bir de Noel Baba ekledik. Yılbaşı resmine uygun olsun diye onu unutmuşuz değil mi Bahar'cığım? Sonradan ekledik onu öyle. Arkadaşlar bu Bahar'ın boyaması sizce nasıl olmuş? Böyle kar taneleri yağıyormuş gibi olmuş mu? Evin kapısı, penceresi, çatısı, ağaç, e, işte bacağı hepsi nasıl olmuş? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sıra Banu Alya'nın